Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Yüksel. Bu sosyal dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün konum YouTube'a nasıl başladım onun hakkında konuşacağım ve Demon Bros adlı map'teyiz. Ortaya güzel bir gidiş ve geliştikten sonra konuma gireceğim. Olur. Başka chest açılmadı sandım. Hemen şu tarafa doğru uçalım. Maalesef ki yanlış taraf. Durumumuz idare etmez. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Onda bir taş kılıç sezgileri var. Bugün arkadaşlar nasıl YouTube'a başladığım hakkında konuşacağım dediğim gibi. Öncelikle bir 5 kişinin kalması lazım. Olta bulduk, çok güzel. Şimdi biz bunları giyersek bize yaklaşan biri olacak. Bize yaklaşan biri de önce olta, baktık düşmüyor, sonra ça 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 ça. Sonra adam patlayacak. Bir de şu sesi bir açalım. Hop, buradan da bir yay. Bir de FNS yaptıktan sonra tüm PvP aletleri olmuş olacak arkadaşlar. Bir de şurayı bir alalım. İnşallah bu videoda da fazla arkadaşlar demem diyorum. Hop. Burası değişik değil mi lan? Oradan başlıyorduk sanki. Neyse siktir et. Aynen değişti, bu ışıklar kapandı. Çok güzel. Ah tamam. Hop, hop. Alttan adam gelmiyor. Şunun üstüne çık baba. Ha. Help me. Bunu yapabilirim dostum. Şunu da şöyle şöyle şuradan gidelim. Hop. Şunu da bir açalım. Burada tier 2'yu bildiğiniz üzere. Aşağıda adam var. Oh be. Şimdi gel bakalım yakışıklı çocuk seni. Seni yakışıklı seni. Bu yakışıklı arkadaşımızı yakışan bir şekilde öldürmemiz lazım. Abi what the fuck man? Ne kadar güzel ya. Ben şu arada bunu sıkıştırarak öldürebilirim. Niye gelmiyor lan? Ha. Demek öyle ahbap. Sen yukarı çıkarsan biz de geliriz diyorum.
Abi geleceksin buraya. Buraya geleceksin. Abi vuramadık ama. Hop hop hop, çı, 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 çı. Vuracağım ona. Abi kafana kısıldın sen bir kere. Senin o merdivende ağzına vereceğim. Vereceğim kobrayı. Ve bunu da bu şekilde kesmiş olduk. Hop hemen şunu şöyle bir alalım. Şunu da şöyle giyelim. Setimiz çok güzel olmasa da idare ediyor mu? Ediyor. Etmiyor. Hop. Lan what the fuck man? Ölmesem çok iyidir. Neyse onu almıyor. Bir chest için yani. Yapılımız gitti ama canımız fullendi. Hop. Bir yapıl bir can fullemek sizce? Şunu da şuna güzel bir şekilde alalım. Arkadan biri gelmesin. Ve burada başka chest bir hemen arkadaşlar şunları bir yaktıktan sonra devam. Oh. Hop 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 hop. Video biraz sessiz geçmiş olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın diyorum. Hop şöyle bir envanter düzeni yapalım. Şimdiden başlayayım YouTube'a nasıl başladığımda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim video çektiğim bir arkadaşım var. İsmi Eren. Şu an yok ama var. İşte o Eren arkadaşım sayesinde YouTube'a başladım. Dedi ki gel kanka video çekek. Şu chest'i bir alabilirsem. Aldım. Hı, tamam. Dedi gel kanka video çekelim. YouTube'a atalım. Biz de bir YouTuber olalım. Ben dedim tamam kanka. İlk önce dedik aynı kanallar açacağız. Yani sonra nasip olmadı. Ulan bir demir kılıç yapma hakkımız varmış. Neyse sağlık olsun. İşte sonra ben dedim kendimiz tek kanal açalım. Sonra da işte böyle oldu. Ve biri Messenger'dan arıyor. Çok sağ ol. Onun anasını avradına koyayım şimdi. Ses geliyorsa kusura bakmayın diyorum. Hop onu da bir kickleyeyim. Şu ortada adam var mı ona bakmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Eren sayesinde başladım. Yani büyük bir hikayemiz yok. Başladım sadece. Hikaye oydu. Bir demir sword yapalım.
Allah ne kadar yavaşım ya. Şu var ya, yavaşlık beni benden alıyor yani, uyuz ediyor beni. Şu en alta mıydı? Hah tamam. Hop. Şunu da şöyle. Biraz koşalım. Şu havucu bir yiyelim. Ve adam bekleyelim. Hop arkadaşlar, eminim ki siz de merak ediyorsunuzdur. Şuranın arkasında geçiliyor mu? Oraya bakacağız ama öldükten sonra veya oyunu kazandığımızdan sonra ve Deathmatch The Dark S diye bir arkadaşımızla, The Dark S diye bir arkadaşımızla Deathmatch'e kaldık. Videomuz da çıktı. Arkadaşlar yani hala bu sahneye kadar izleyip abone olmayan varsa büyük ayıp etmiştir. Like atmayan varsa canı sağ olsun ama atarsa yani bu yüzü bir mutlu etmiş olur. Ve arkadaşlar yorumlarda biraz bir şeylerden konuşursanız yani bir şeyler söyleyin abi ya, bir yorum atın ya, bir kötü yorum atın, bir iyi yorum atın, sövün bir ya. Veya sövmeyin deyin, ne yapıyorsun, iyi misin? Lan anneni şimdi. Hop abi, adam biraz erkenci davrandı ama biz onun canı bizden az olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir oku çekelim ve birinci saniyede bırakalım. Abi okla mı kapışacaksın illa ya? İlla gel beni sik mi diyorsun şimdi? Son okumuzda harcadık. Abi yuh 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 yuh. İki kere FNS'te vurdum. Ya abi böyle bir mallık olamaz. Olamaz abi. Lan neydi lan gef? Heh, hemen şuranın arkasına bir bakalım. Ve buradan geçiyorsunuz su. İşte orayı her zaman ben de merak etmişimdir arkadaşlar. Bugün konumuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmayanlar varsa büyük ayıp etmiştir. Abone olup videoyu like'larsa beni ve kanalımı mutlu etmiş olursunuz artık. Benim kanalım bir canlı. Ne oldu lan öyle? Duydunuz mu bir dakika? Yuh. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay.